Arsa bulamadık. İlçe belediyesinden arsa talep ettik. Onlar da veremediler herhalde olmadığı için. Ama bir yer kiralayarak, bir bina kiralayarak Gürsel mahallemizde İ B B'nin ilk Kağıthane'deki kreşini geçenlerde açtık. Kağıthane Belediye'mizde sağ olsun otuz üç yıl sonra belki bunu takip ederek iki kreş açtı. Güzel bir şey. Teşekkür ediyorum kendilerine. Ama otuz üç yılda iki kreş açmak yerine ben önümüzdeki üç yılda bu sayıyı ona çıkaracak çalışmaya şu anda başladım. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani bir yürümeyen trafik ulaşım sorunu var. Yetersiz yeşil alan, otopark sorunu, plansız yapılaşma, eksik sosyal donatılar. Tabii ki diğer hani gençlerdeki bağımlılık, kadınların işte yoksulluk, istihdam, bunlar zaten bütün ilçelerimizin ortak sorunları. Kentin içerisinde kalmış, çevresinde ulaşım lokasyonları çok güçlü toplu ulaşım açısından ama iç e, mahalleler arasındaki ulaşımda bir ciddi sorun var. Bunu nasıl aşacağız? Biraz önce söylediğim toplu ulaşım ağlarına yeni bir metro hattı eklenecek. Biz Kağıthane Belediyesi olarak göreve geldiğimiz andan itibaren toplu ulaşım noktalarına ring seferleri düzenleyeceğiz. Bazen şu kolaycılığa varıyor bizim belediyelerimiz veya vatandaşlarımız. İ E T T otobüs getirsin. İ E T T otobüs. Tamam, İ E T T yirmi milyona hizmet eden çok önemli bir kuruluş. Eksikleri olabilir. E, yeterince hızlı davranamayabilir. Ama biz Kağıthane Belediyesi olarak bu lokasyonlarda çok fazla değil, yani en fazla bir kilometre, bir kilometre metro hattına, metrobüs hattına vatandaşlarımızı düzenli taşıdığımız zaman zor değil. on tane, on beş tane yarım otobüs alırsınız. Ücretsiz bir biçimde bu servisleri yaparsınız.
Tabii.
O ulaşıma da destek olacağız.
Hmm. Ee, peki şimdi Türkiye'nin genel sorunları da var. Siz de az önce bahsettiniz. Ee, bir ekonomik kriz, bunu tüm ilçeler, tüm iller, herkes yaşıyor. Ee, özellikle emekliler, öğrenciler, e, bir barınma sorunu da, sorunu da bununla birlikte ortaya çıkıyor. Hani bu anlamda sosyal belediyecilik olarak hem bu barınma krizine hem e, emeklilerin hem gençlerin yaşadığı e, sorunlara yönelik de projeleriniz var mı?
En önemli şey zaten benim Kağıthane'de gördüğüm bir çok yoğun bir emekli nüfusumuz var. Bunlar genelde kentin o sıkışık alanlarındaki dar meydanlarda bir araya geliyorlar, oralarda oturuyorlar. Tabii pazara çıktığımız zaman çok şikayet ediyorlar. Yani bu tabii Kağıthane Belediyesi'nin veya bir büyükşehir belediyesinin tek başına çözebileceği bir şey değil. Bu ulusal ekonomik politikalar, Ankara'nın yönetmesi gereken bir süreç.
Evet.
Ekrem Başkanımızın o yöndeki çağrıları ve taleplerine ben katılıyorum. Tekrarlamaya gerek yok. Ama Kağıthane Belediyesi'nin sosyal yardım politikasını bu anlamda hem emeklilere hem gençlere çok aktif hale getirmemiz lazım. Emeklilerin bir arada oturabileceği, sosyalleşebileceği, e, çok ucuza veya ücretsiz çay kahve içebileceği, aynı zamanda onların tecrübelerinin, deneyimlerinin gençlere aktarılacağı emekli evleri, sosyal dayanışma merkezleri kuracağız. Gençler için keza Kağıthane çok yoğun genç bir nüfusa sahip, çok dinamik bir ticareti var. İnanamazsınız yani ben gezdiğim zaman görüyorum. Şimdi bazı ilçelerimiz var, evinden A V M'ye, A V M'den eve. Burada evet. En az beş altı tane cadde sayabilirim ki İstanbul'da ticaretin bu kadar canlı, cadde alışverişinin bu kadar yoğun olduğu, güçlü bir esnafının olduğu, genç girişimcisinin olduğu bir ilçe. Gençlerimiz Kağıthane içerisinde orada burada kafelerde tabii ki buluşacaklar. Onları da destekleyeceğiz ama bir Kağıthane Genç markası adı altında gençlik merkezleri oluşturarak, ki bunlar var, yani hem yerler hem yeni yapacağımız yerler. Bir örnek vereyim size şurada çok hızlı bir biçimde. Şurada Cendere Caddesi'nde hemen şöyle tutayım sadece. Şurada yedi dönüm Kağıthane Belediyesi'nin bir arsası var. Şu anda şantiyeler kalktı, boş arsa. Yanında Cendere Yaşam Vadisi yaptı şu anda Büyükşehir Belediyesi. Yakında açacağız. Burada tam yirmi bin metrekare bir sosyokültürel tesis yaratacağız. Bu hem başta gençlerimiz için olmak üzere bütün bu bölgenin belki de en güzel kültür merkezlerinden birisi olacak.
Ne olacak içinde?
İçinde etüt merkezi, kütüphaneler, gençlerin internete bağlanabileceği, bunu sadece burada değil, başka birkaç mahallemizde daha yapacağız. Gençler oraya geldiği andan itibaren çaylarını, kahvelerini içebilecekler, internete bağlanabilecekler, sınavlara hazırlık kursları belediyemiz tarafından düzenlenecek. E, kendi yaratıcı e, enerjilerini, zekalarını orada kullanabilecekler. Gençler şöyle, ben hemen onu söyleyeyim. Bir kültürel hegemonyayla tek taraflı bir yaklaşım bugüne kadar sürdürüle gelmiş. Yani hep bir şey, gittikleri yerde tek bir tip şey görüyorlar. Evet. Bunun adını söylememe gerek yok. Oysa gençlerin benim gördüğüm sadece istedikleri kendilerine özgür bir ortam yaratılması. Yani hangi müziği dinleyecekler, hangi kitabı okuyacaklar, neyle ilgilenecekler, sanat.
Karışılmasın.
Biz bunun ortamını yaratmakla mükellefiz. Yani bize düşen Kağıthane Belediyesi olarak Kağıthane Genç markası adı altında gençlerimize özgür donatılar yaratmak. Bunun ilk örneği burada olacak ama bunun Hamidiye Mahallesi'nde, diğer mahallelerimizde de bir örneğini en az şöyle söyleyebilirim. Bir rakam vermeyeyim ama bununla beraber biz iki üç tanesini ilk üç yıl içerisinde açarız.
Hmm. Peki oradaki eğitimler ücretsiz mi olacak?
Tabii tabii. Zaten şöyle, bunun mesela başka ilçelerimizde var. Sınavlara hazırlık şeyleri var. Çok güzel bir biçimde yürüyor. Yine Büyükşehir Belediye'mizin ders atölyeleri var. Çok güzel örnekleri var. Pendik'inden orasına. Biz Kağıthane Akademi adı altında, yani Kağıthane Genç markasının içerisinde bu tesislerde Kağıthane Akademi altında doğrudan sınavlara hazırlık kurslarını ücretsiz bir biçimde düzenleyeceğiz. Çok kolay. Bunlar sadece dayanışma işi. Yani buna destek veren öğretmenlerle o öğrencileri buluşturma, belli bir e, maddi imkanı da oraya sevk etme işi.
Ee, kent lokantaları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çok ilgi e, görmüştü. Siz Kağıthane'de böyle bir projeyi hayata geçirecek misiniz?
Tabii ki hep savunduğum şu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ilkleri başardı. on, yüz tane kreş açtı. İlçe belediyesinde on tane açacak. Hmm. İstanbul Büyükşehir Belediyesi on tane kent lokantası açtı. iki tane de ilçe belediyesi açacak. Yani o oranda her ilçe belediyesi kendi ilçesinde büyükşehirin yaptığı bu çalışmaların bir örneğini yapsa zaten İstanbul'da bu anlamda çocuklara, gençlere e, aktarılan bu hizmetler bir anda katlanır. Yani ilçe belediyelerinin de kendi imkanları var. Ben Kağıthane'de iki tane kent lokantasını rahat açarım ilk bir yıl içerisinde. Birisi yoksulların olduğu bir bölgede, birisi de diyelim e, sanayi bölgesinde, yani küçük atölyelerin olduğu yerlerde. İstanbul Büyükşehir Belediyesi beş bin öğrencimizi yurtlarda barındırıyor. E, Kağıthane Belediyesi de bir tane açacak. Yani hmm. hep söylemeye çalıştığım bizim yaklaşımımız Büyükşehir'in son beş yılda hizmet ettiği, İstanbul'a sunduğu hizmetlerle entegre bir biçimde kentsel dönüşüm, dönüşümden bu sosyal politikaya kadar uyum içerisinde o politikaların bir uzantısı olarak kendi e, ilçesine hizmet etmesi. Bizim yeni bir şey keşfetmemize gerek yok. Zaten yapılan hizmetlerin bir yansımasını ilçe belediye bütçesinin ve oradaki dayanışmadan oluşacak bütçeyle o ilçeye aktarmak. Ben Kağıthane'deki bakış açım, yol haritam böyle.
O zaman bu zaten vaat de olmuyor. Aslında ispatı, ispatı da var. Yani bunu söylediğiniz zaman işte orada gördüğünüz yapılmış olanın aynısı e, diyebiliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle hani yeni bir şey keşfetmeye gerek yok. Yapılan güzel işlerin benzerleri de. Size başka bir örnek vereyim. Bağımlılıkla mücadele veya pardon e, e, o da önemli, SUDEM'ler var büyükşehirin. SUDEM'in bir merkezini biz Kağıthanemizin tesislerinin içinde sosyal destek uyum merkezi. Hmm. Bağımlı e, gençlere yönelik veya engellilere yönelik hizmet. Gürsel mahallemizde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir özel gereksinimli çocuklara yönelik bir eğitim birimi var. İnanın çevre ilçelerin tamamından buraya geliyorlar. Hı hı. Kağıthane Belediyesi'nin başka tesisleri de var. Sultan Selim'de, Hamidiye'de, orada ve bizim Büyükşehir Belediye'mizin Engelliler Müdürlüğü Kağıthane Belediye'mizden yer talep etmiş. Onlar yer verememişler. Oysa hizmet var orada. Programı var, eğitimcileri var. Ben gittim, o engelli çocuklar mutlu. O engelli çocukların mutlu olduğu yerde aileler mutlu. Bu teması belediye kurmadığı zaman aile mutsuz, engelli vatandaş mutsuz.
Tabii.
Bizim yapacağımız iş şu. Kendi Kağıthane Belediye'mizin tesislerinde, bu anlamdaki yerlerinde İ B B'ye bu şey yer vereceğiz. Yani benim yeniden eğitimci bulmama, orada engelli için hizmet vermeme gerek yok. Zaten bu hizmeti vermek isteyen güçlü bir kuruluş İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Evet.
Bu, ben bunu sağladığım andan itibaren bir özgem, yani özel gereksinimli çocuk şeyler, engelliler merkezi bir anda üçe, dörde, beşe çıkacak.
Yani böyle bu yaklaşım aslında hem Kağıthane için aynı zamanda ben diğer ilçeler için de çok hızlı bir şey olacağını, bir iyileşme alanı olacağını görüyorum.
Peki vatandaş bunları anlattığınızda nasıl tepki alıyorsunuz seçmenden?
İnanılmaz, evet, evet.
Özellikle de hani bugüne kadar e, sizin bulunduğunuz partiye oy vermemiş, uzak durmuş seçmenden.
E, çok olumlu tepki alıyorum. İnanın çok olumlu tepki alıyorum. Bir kere bir siyasetçi sokağa çıktığı zaman e, bir reaksiyon görse, tepki görse o sokakta yürüyemez. Ben şu anda ikinci tur, üçüncü tur atıyorum mahallelerde, pazarında, esnafında, çarşısında.
Tabii.
Aynı vatandaşlarla karşılaşmaya başladık artık. Yani biz dün sizle karşılaştık. O iyi bir şey. Demek ki biz dokunmuyoruz herkese. Muazzam bir tepki var, olumlu bir tepki var. Tabii bu şöyle bir şey. Önce vatandaş sizin bilginizi, fikrinize bakmıyor. Sizin samimiyetinize bakıyor.
Evet.
Yani samimi yaklaşıyor musunuz? Siz onu kucaklıyor musunuz? Onunla ilgili düşüncenizde bir ayrımcı tutum içerisinde oluyor musunuz? Olmuyor musunuz? Ben şimdi bir kaportacıya giriyorum veya balık tezgahına gidiyorum. Elini uzatırken diyor ki elim kirli diyor. Ben diyorum ki elini ver. Senin elin en temiz el. Çünkü emekçi eli. Bunu söylerken samimiyetle söylüyorum. Niye? Çünkü ben zaten geçmişte sendikalarda çalıştım. Emek hareketinin içerisinden geliyorum. Bunu şey yaptığınız zaman ikinci cümlede sana sorununu aktarmaya başlıyor. Mesela çok ilginç bir şey söyleyeyim. Bir eve gittik. Ev Güneydoğulu yurttaşlarımızın yoğun yaşadığı bir mahallede bir ev. Normal koşullarda e, evde işte büyükler var, kadınlar var, gençler var. Sohbet ettik, tanıştık, birbirimizin böyle hani çayımızı içtik, pastamızı yedik derken o kadınlar, o genç kızlar nasıl konuşuyorlar? Nasıl söylüyorlar? Yani ulaşım sorunum var. Bu muazzam bir şey. Yani Anadolu'nun değişik yerlerinden gelinmiş ama burada büyük bir kentlilik bilinci oluşmuş. Hakkını arayan, talep eden, seni zorlayan, işte zaten bize umut veren de tam da bu. Hakkını arayan bu toplum olduğu sürece e, Cumhuriyet Halk Partisi falan ön yargısı olmaksızın e, o ön yargıların da rahat kırılabileceğini, doğru iletişimle çok rahat e, ikna edilebileceklerini ben görüyorum. Yani beni umutlandıran tam da bunlar zaten.
Sendikacılık geçmişim var dediniz ee, ki evet e, geçmişinize bakanlar onu görebiliyor. Ee, mesela bölgede yaşayan işçiler, işçi hakları bu anlamda da mesela e, siz geldiğiniz zaman, size oy verdikleri zaman e, haklarını daha rahat alabilecekleri, e, daha insani koşullarda e, çalışabilecekleri bir ortamı da bir belediye başkanı olarak, sendika geçmişi olan bir belediye başkanı olarak sağlayacak mısınız?
Hiç kuşkusuz özellikle öncelikle belediye çalışanlarımızın bu anlamdaki sosyal ekonomik hakkını, hukukunu tabii ki karşılıklı müzakereyle, yani ben biz hep öyle inandık.
Sendikacılık bunu gerektirir.
Bu tabii bu sendikacılık bunu gerektirir. Emeğin temsilcileri, sendikaları, belediye yöneticileri olarak bizler masa etrafında geride kalmış ekonomik şartlar varsa, Çalışma mesai saatlerinde sıkıntılar varsa ki var, detaylarına girmeyeyim. Kağıthane Belediye'miz maalesef bu konularda birazcık e, biraz problemler var, detayına girmeyeyim. Ama ben zaten sokakta çalışanlarımızla sürekli görüşüyorum. Sağ olsunlar geliyorlar başkanım, işte bizim böyle sorunlarımız var, hiç merak etmeyin diyorum. Biz geldiğimiz andan itibaren yan ilçelerin, benzer ilçelerin <clears throat> koşulları neyse, büyükşehirin koşulları neyse benzer koşulları sizlerle bir müzakereyle, bir toplu pazarlıkla en güzel noktaya getiririz. Bu aynı zamanda diğer çalışanlar için de hiç kuşkusuz tabii. Yani çalışma saatleri, iş sağlığı güvenliği, bu konularda belediyenin yetkileri çerçevesinde. Tabii ben sendikacılık yapmaya gelmiyorum. Bir kenti yönetmeye geliyorum ama en azından bir sosyal adaletin, barışın bir unsuru da çalışma hayatındaki barıştır.
Elbette.
Onun da koşulları ekonomik, sosyal ve çalışma saatleri, haklar çerçevesinde iyileşmeden geçer. Bunlara da duyarlı bir yönetim olacağız hiç kuşkusuz.
Peki. Son bir dakikamız. Sizin özellikle eklemek, vurgulamak istediğiniz bir e, nokta varsa son sözü size bırakayım.
Yani çok projemiz var. Şunu söyleyeyim, biz şimdi ilk kampanyamızın ilk döneminde vatandaşla e, tanışma, kendimizi anlatma, e, onlarla kaynaşma, bir duygu birlikteliği içerisine girdik. Onu sağladığımızı düşünüyorum. Tabii az zaman vardı ama ben kırk gün içerisinde, kırk son açıklanan belediye başkanı adaylarından biriyim. Ama o kırk günlük süreyi ben yüz yirmi günlük çalışarak tamamlayacağımı görüyordum zaten. Ekrem Başkan bana zaten şunu demişti. Siz, sen kendi tecrübenle bir günde kampanya hazırlar, ikinci gün sokağa çıkarsın. Aynen öyle oldu. Bizim kampanyamız dört dörtlük şu anda yürüyor sağ olsun. Bir gönüllü hareketi. Yani şöyle söyleyeyim, bir halk hareketi. Yani biz böyle profesyonel masa başında kuralım, vaatleri öyle değil. Bizim vaatlerimiz, projelerimiz sokağın içerisinden geçiyor. Neye nasıl bakacağımızı biliyoruz. Hı hı. O tecrübemiz var. Yani geçmişte beş yılda otuz dokuz ilçede bütün projelerden süzdüğümüz bilgiyle tabii ki o zaman mesaimiz otuz dokuz ilçeye yayılıyordu. Tabii. Enerjimiz otuz dokuz ilçeye yayılıyordu.
Şimdi tek bir ilçede.
Ben diyorum ki otuz dokuz ilçenin enerjisini ben şimdi Kağıthane'ye getirdim. Hı. Hiç Kağıthane'nin dışına çıkmıyorum. Peki. Mümkün olduğu kadar katılmıyorum. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde e, bu kalan e, yirmi yedi günde e, muazzam bir, yani yüz metre koşusuna başladık. Şu anda yüz metre hızıyla otuz bir Mart'a menzile inşallah iyi bir şekilde varacağız.
Peki Sayın Çoban, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ve hemen kameralarımızı e, küçük çekmeceye çeviriyoruz. İstanbul